YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Angry Bırds oyun hamuru setini açacağız. Hadi bakalım açıyoruz.
Hadi bakalım açıyoruz. Ben açayım teyzeciğim.
Bir dakika.
Öyle mi açılıyor?
Evet.
Arkadaşlar bakın sticker çıktı.
Onlar sticker
Ve
Bunlarla şekil oluşturacağız
yapıştırma.
parçalar.
herhalde.
Evet.
Evet, bu kadar.
<gasps> Bakın yeşil, sarı, mavi. Hadi açalım.
Evet, şimdi bunu açalım.
Bunlar oyun hamuru mu?
Evet.
Evet.
Bunlar oyun.
Sticker'ımız da çıktı. Sticker'ları buraya yapıştıracağız.
Ay.
Düzeltelim kağıdı da.
Şöyle yakından görelim.
Evet.
Hmm, sticker bende.
Evet.
Döküyorum, döktüm. Bakın. Burada mini minnacık şeylerimiz var.
Kova. Kovamız var.
Ve burada evet küreklerimiz,
Oyuncak kova çıktı içinden. Harika.
Hepsi birbirinden güzel.
sarı şekillerimiz.
Sarı oyun hamuru, yeşil oyun hamuru, mavi oyun hamuru. Bizim kendi oyun hamurlarımız da var. Onlarla da oynayacağız. Bu arada e, bu etkinlik artı üç yaş çocuklar için geçerli. Ama ben de oynamak istiyorum.
Evet, hadi başlayalım.
Tamam.
Evet, Semacığım aç bakalım.
Ben ben
Hangisini açmak istiyorsun?
Evet, önce paketleri açalım.
Aç.
Oyun hamurlarımızı açalım.
ben şunu istiyorum.
Tamam, açalım.
Aynı renk mavi mavi.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Ben açtım bakın.
Bu sarı oyun hamurumuz. Evet, harika.
Mavi şimdi ben açmak istiyorum.
Bir de yeşili açalım. Sema oynamaya başladı bile.
Semanur hemen evet.
<laughs> Sabredemedi.
<laughs> Dayanamadı.
<laughs> Dayanamadım.
Ben de bir açabilsem açtım. Bunu da açtım.
Şimdi ben hangi şeyi istiyorum?
Paketleri bir kenarıya alalım.
Ben şunu istiyorum. Bakın ben şunu alacağım.
Stickerlarımız da var. Kızgın Kuşlar serisinden Angry Birds.
<laughs>
Bunları istediğimiz yerlere yapıştırabiliriz.
Kızgın.
Onları fazla kızdırmayın bence.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ha, ben yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Angry Birds'ün oyunu da var.
Bakın.
Ben küçükken oynuyordum.
<laughs> Küçükken.
Seviyordum oynamayı. Evet.
Küçükken oynardım.
Bunu önce bir düzleştirelim bakalım. Birkaç şekil yapabiliriz.
Önce ben önce ben şey yapmak.
Semanur'la yarışma da yapabiliriz.
Bu arada sarının tonu çok güzelmiş. Limon sarısı.
Evet. Tam olgunlaşmış.
Önce ben küreğin
<laughs>
<laughs> Evet.
içine doldurmak istiyorum.
Semanur'a bir bakmak istiyorum. Semanur sen ne yapıyorsun?
Küreğin içine dolduruyorum.
Bu kinetik kum oyunu gibi oldu aynı.
Evet.
Evet, diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar.
Evet.
Diğer videolarımız da çok güzel.
Aslında kızlar şey yapabiliriz. Ee, bu kürek ve e, kovanın içerisine kinetik kum doldurup bir gün böyle de bir oyun yapabiliriz, değil mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Bence çok güzel olur.
Hatta kinetik kum havuzumuzun içine kinetik kumlarımızı doldurup içine bebekleri de yüzdürmek amacıyla koyabiliriz.
Bence de çok. Ay çok güzel, çok tatlı.
Onunla yaparız.
Şimdi biz bunlara e, şekiller verelim.
Yani ben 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 şekerimi verdim.
Öncelikle mesela ne verebiliriz? Ben iki şeklinden başlayalım. Bir şekli yok ama iki ile başlayalım biz o zaman.
Hadi bakalım.
Şöyle yaptım. Şimdi çıkartayım.
Teyzeciğim alabilir miyim bunu?
Oo. Tamam, arasında kaldı.
Bakalım.
<laughs> Çıkartırız.
Oo, ilk deneyime göre bence çok iyi.
Bakın arkadaşlar, ben de böyle yapıyorum.
Ben Semanur'u merak ediyorum. Şu anda ne yapıyor? Merhaba Semanur.
<laughs> Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ben şu an açıyorum hamurumu. Evde de açılmıyor çünkü bu
Evet.
Evet.
yumuşak bir hamur.
Ee, yalnız bu bir oyun hamuru. Bence daha hassas davranabilirsin Semacığım.
<laughs> Ben
<laughs>
Ben bunu iki şeklini çıkardım.
öyle davranıyorum.
Bakayım Semanur ne yapacak? Şimdi Efnan sana geçeceğim.
Ay!
Bakayım.
İkisi de yapacağım.
Böyle karnı bilmiyorum.
Bence çok iyi yaptın Semanur. Çok hızlı olmana rağmen hamurları dağıtmadın.
İkisi tam tersini yapacağım.
Evet, şöyle ikiyi gösteriyoruz. Bu iki. Sıra hangisinde?
X. X vardı. Ben de X yapmak istedim.
Bakalım. Evet, ikisi de çok güzel duruyor. Şöyle yapalım.
Burada da D ve B harflerimiz var. Ben sarıyı alayım. B harfini alayım.
Biri B, diğeri de P gibi sanki, değil mi Efnan?
Yani farklı benziyorlar. Farklı harfler.
Bakalım. Bence her renkten böyle çeşit çeşit numaralar çıkarabiliriz.
Farklı bir şeye benzedi.
Evet.
Başka ne yapabilirim mesela? Sema, bence biz ne yapalım biliyor musun? Biz bir yarışma yapalım.
Hı. Ama teyzeciğim
Yemek
Semanur
çıkartamadım.
yarışması.
çıkaramadı.
Çıkaramadım, kaydı birden.
<laughs> Teyzesi yardımcı olur musun Semanur'a?
Oluyoruz.
Evet.
Korkuyorum
Olabiliriz.
Ne hale getirmiş hamuru.
çıkmayacak diye.
<laughs>
Korkuyorum çıkmayacak diye ama çıkarır benim teyzem. Çünkü neden? Teyzeler her şeyi yapar. Ben şimdi yeşil hamuru arıyorum.
Bence de teyzeler her şeyi yapar. Bence onun için teyzeni beklemelisindir diye düşünüyorum ama yine de sen bilirsin.
<laughs> Ben yarışa başladım bile teyzeciğim.
Hayır dur, daha yarışı şey yapmadık ki.
Bence de Semacığım beklemelisin.
Yarışı daha ne yapacağımıza karar vermedik. Bence biz yemek yapalım. Ne yapalım abla, sen karar ver yemek olarak.
Ne yapın, ne yapın?
Hmm.
Tatlı olabilir.
Bana bir pasta yapın.
Ama pasta için bazı malzemeler lazım bize.
Tamam, pasta yapalım.
O zaman, <laughs> o zaman bu
Oyun hamuruyla yaz yapacağız.
Bakın.
malzemelerle yapabilirsiniz Semanur Hanım.
Tamam. Aslında benim mutfağım var ama
Sema, bunu nasıl yaptın ya?
ben de bilmiyorum.
Evet, Efnan hamurları düzeltti.
Evet, bence güzel.
Bastıralım bakalım.
Pasta yapmak için çok heyecanlıyım ben arkadaşlarım. Yani ben
Ben de nasıl bir şey yapacağınızı çok merak ediyorum.
ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlarım? Ben oyun hamurumdan kek, pasta, Yapıyorum, kurabiye de
Pasta.
Efnan, yakaladım seni taklit ederken.
yapıyorum.
<laughs>
Teyzem çok komiktir. Hep şakacıdır. Hep bana bütün şakalarını yapar. Hep teyzem bana şaka yapar. Ben de ona şaka yaparım. Hep şakacı. Bak yakaladım seni. Seni gidi şakacı.
Ben çok masum bir insanım.
<laughs> Çok şakacısın bak teyze.
Bakalım Semanur.
Yakalarım bak seni. <laughs> Teyze komiklik yapıyor.
Evet kızlar, nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Değişik.
Çok merak ediyorum, nasıl pasta yapacaksınız?
Ay.
Ben
Ben aslında bir şey yapmayı planlıyordum da.
ben şey yapabilir miyim ya?
Ne yapmayı planlıyorsun?
Farklı bir şeyler.
Ya kurabiye yapacağım.
Ama hani bana pasta yapacaktın?
Pasta.
Sen bana pasta yapmıyor mu?
Yarışma pasta. Yarışma, ay, yarışma pasta.
<laughs>
Semanur, yapabilecek misin?
Diyemedim be.
Yap.
Bunu başarabilecek misin?
Tabii ki de ben hep yaparım.
Peki. Hep yapacak Semanur. Duydun mu teyzesi?
Teyze.
Hey, bu ne kadar güzel böyle.
<laughs> Çok güzel yaptım.
Ben şey altını tamamladım, üstüne şekil yapacağım şimdi.
Arkadaşlar ben üstüne yeşil şeker koydum. Şeker yaptım pastanın üstüne, bakın.
Bir bakabilir miyiz yeşil şekerine? Hmm, ne kadar güzel olmuş
Üstüne yuvarlak bir şekilde yaptım.
Ben de ortasını parmağım.
böyle. Efnan.
Şimdi ben şey yapmak istiyorum.
Efnan, bu bana bir tatlıyı anımsattı. Sanki şekerpareye benziyor. <laughs>
<laughs> Bana da aklıma o geldi ama ona benzedi, ne yapalım.
Arkadaşlar.
Devam ediyoruz artık.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben şey yapmak istiyorum. Üstüne sayı koyacağım. Bir
Tamam anneciğim, olur. Gerçi Semanur artık altı yaşında ama bizde iki olduğu için ikiyi koyduk üzerine.
büyüdü. Hı hı. Bakın. <laughs>
Olsun, bir dahakine yaşına göre bir e, rakam alabiliriz.
Aa, harbiden mantıklıymış onu oraya koymak ama.
Teyzem koyamadı.
Hmm.
Sen görürsün şimdi, sen var ya sen görürsün.
Yarış şekli.
Yaptı. Evet.
Şekli pastayı hiç düşünmemiş.
Bak.
Bakayım. Oo.
Şimdi bura, burayı da bir tane delip ortasına şöyle.
Şimdi sen görürsün. Görürsün sen teyze.
Daha demin şekerpareye benziyordu. Şimdi bir tatlı. Aa.
Evet, şu anda tatlıyı andırmaya başladı.
<laughs> Şekerpare de bir tatlı.
Bence de. Anımsattı yani bana.
Arkadaşlar ben üstüne böyle şeyler.
Semanur, bence sen daha fazla oynamamalısın pastayla.
Niye? Niye?
Çünkü senin pastan zaten güzel.
<laughs>
Teyzen seni geçecek diye sanırım korkuyorsun şu anda.
Evet korkuyorum. Ama beni geçemez.
Kıskanç.
Teyze. Bak işte o yapışına çok...
Rekabet.
Sonra bir yemek daha yapacağız ki zaten.
İşte bak.
Şöyle bir değişik bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şöyle şöyle.
Teyze bana da verir misin onu?
Bir dakika.
Çünkü aynısından Sema da yapacak.
Bana da verir misin?
Aynısını yapmazsa Şişer. <laughs>
Dedik dedik.
Semanur, bu Şirinler evi gibi bir şey oldu.
<laughs> Mantara benzedi.
Şirinlerin evi gibi.
Evet, gerçekten mantara benzedi.
Seninki de U koyarım canım, Allah Allah.
Tersine koydun.
Yok. U.
Anneciğim bu U ama. <laughs> Evet, Semanur ve Efnan pastalarını hazırladılar.
Ne?
Ee, şimdi oy verme olayına geçersek eğer, bence ikisi de çok güzel.
Şimdi ben ben kırmızı yap.
O yüzden ben oylayamıyorum arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereceğim size.
Ay.
Tamam, al kırmızını.
Tamam, ben kırmızı almak.
Evet, şimdi sıradaki şekillerimize gelsin.
Arkadaşlar bakın, kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Mavilerden de çok var.
Evet.
Evet, şimdi bu şekilleri oluşturmaya başlayalım kızlar. Hadi başlıyoruz.
Sen hangi şekli seçiyorsun şimdi?
Hmm, ben şimdi en sevdiğim şekilleri istiyorum. Bunu istiyorum.
Yıldız yapabilecek misin?
Yaparım.
Emin misin? O zaman tersine çevireceğiz.
Eminim tabii.
Tamam, ben de üçgen yapayım o zaman.
Üç.
Semanur nasıl gidiyor?
Çok iyi. Sanki beceremeyeceğim gibi hissediyorum.
<laughs> Ama zor olanı seçtin Semanur.
Ne yapayım?
Evet, mesela benimki mantıya benzedi.
Nereden bileyim? Ya dur.
Sıra dışı bir mantı.
<laughs>
Deneyeceğiz artık.
Bence hamuru üzerine koyup şekle göre kesebilirsiniz. Sizin hamur kesme bıçağınız vardı. Onunla yapabilirsiniz kızlar.
Hmm.
Evet.
Ama ki bıçağımı aldım.
Ben de aldım.
Evet kızlar, bence bununla daha kolay yaparsınız.
Ya ben de böyle oldu.
Üstelik, üstelik istediğiniz şekli bununla oluşturabilirsiniz. Elinizdeki aletlerle.
Bir dakika teyzeciğim.
Evet Semacığım, boş kalan alanları tekrardan hamur yapıştırabilirsin.
Yapıştırmak nereden çıktı?
Yani üzerine koyabilirsin
<laughs>
Ben yaptım üçgenimi.
manasında demiştim tatlım.
Ben yaptım.
Evet, Efnan üçgeni oluşturdu. Efnan üçgeni sanki biraz kaymış gibi. Hafif sağa doğru çekebilirsin tatlım.
Teyzeciğim. Hı, evet.
Evet Semacığım, sen seninkine <laughs> devam et. Tamam bak şimdi oldu Efnancığım.
Sen yapabilirsen.
Şimdi Efnan diğer şekillere geçebilir.
Ya lütfen lütfen.
Ben bu arada Semanur'la meşgul oluyorum.
Lütfen beni bekle ne olur.
Ben yandan dikdörtgeni yapacağım.
Hayır, teyzen seni bekleyemez. Oyun kuralları gereği bitiren yeni bir şekle başlamalı Semacığım.
Evet, en çok şekil yapan kazansın diye bir kural yapalım.
Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Hadi hızlı hızlı.
Bu konuda biraz katı davranıyorum.
Hızlı.
Evet teyze.
En çok şekil yapan kazanır.
Evet, başladı.
Bazı oyunlarımızda, e, bazı videolarımızda pardon, oyun da oynayabiliriz oyuncaksız bir şekilde.
Evet.
Saklambaç gibi, Allah'ım yarabbim.
<laughs> Teyze bak çok komiksin. Hep komik şeyler yapıyorsun ve beni çok güldürüyorsun. Söyleyeyim. Söyleyeyim sana.
Söylemeden geçemedik.
<laughs>
Teyzeler komiktir zaten.
Benim bıçak tutma şeklim.
Evet, teyzeler de komiktir.
Efnancığım seni tebrik ediyorum. <laughs>
Anneler de komiktir.
Anneler de komiktir evet kızım. Semanur sen daireye mi geçtin?
Evet, ben bunu geçmek istiyorum.
Aferin sana.
Çünkü zor oranlarda birazcık yapamıyorum.
Ha, Sema'yı ben geçiyorum. Ha?
Çünkü zor oranlarda. <laughs> Evet Efnancığım sıradaki şekle geçiyorsun sanırım.
Ben bitirdim bile.
<laughs> Sema var ya.
Evet Efnan, evet Efnan.
Evet Sema, evet
Şimdi dur.
Son şekle geçtik.
Sema.
Bunu ilk önce yapan...
Ben.
Kazanır Sema.
Ben.
Yalnız Efnan neden bu kadar zor şekle geçtin?
E çocuk şey olsun diye şey ettim.
Motive olsun diye. Evet.
Ben yapabilirim.
Dur.
Dur.
Ama olmadı.
Ama olamaz.
<laughs>
Ormamarı.
Aa, dur.
Hayır.
Sakin olun kızlar.
Dur.
Ben kazanacağım.
Ben.
Şampiyon yalnızca bir kişi olacak.
Ama
<laughs>
elini sokuyorsun.
Ama aynı yere denk geldiniz siz de.
<laughs> Evet.
Ne yapalım?
Bir dakika.
Bitirebildim mi? Anlamadım şu anda. Dur.
Çok heyecanlandım.
Ben de çok heyecanlandım. Ben
Efnan sağda biraz daha rötuş var. Orayı yapabilirsin. Evet.
bence ben kazanacağım. Çek şu elini.
<laughs> Sakin ol Sema.
Ben bitirdim. Ses.
Ama Sema tam olmadı o.
Ama Semanur şekil vermemişsin ki anneciğim daha.
Ben uğraşıyorum bak burada.
Ne şekeri?
Şekil ver. Bebeğim kare ya o, bak anneciğim daha olmadı seninki.
O kareye benzemedi. Benim benzedi ama.
Evet.
Tam ben bitirdim.
Semanur.
Ben kazandım.
Teyzen kazandı.
<laughs>
Teyzeciğim yardım eder misin lütfen?
Bakar mısın Semanur? Semanur bakar mısın anneciğim buraya?
Bir şeyler beceremeyince Sema'nın.
Teyzen kazandı.
Ya üf ya.
Gözlerim sulandı.
<laughs> Ben kaybettim.
Senin için çok üzgünüm. Bir sonraki yarışmalarda başarılar dilerim Semacığım.
Evet arkadaşlar, oyun hamurlarımızı bitirdik. Şimdi stickerlara geçelim. Elsa'lı bir defterim var yanımda. Ona yapıştıracağız.
Teyzeciğim bak şimdi. Ben şunu yapmak istiyorum.
Neyi?
Hadi bakalım kızlar yapıştırın.
Çok komik bir şey bu.
Gel ben sana yardım edeyim.
Dur bir dakika. Hayır gerek yok.
Yırtma ama. Yırtma.
Evet teyzen yardımcı olsun balım.
Ben sana çıkartayım, sen yapıştırabilirsin.
Sen çıkar ben yaparım.
Evet.
Evet arkadaşlar ben yapıştırıyorum.
Evet, Sema hem de <laughs> yırttı biraz.
Evet tamam.
Ben kocaman olanı yapıştıracağım. Çıkartmak biraz zor ama. Bakın arkadaşlar, gözleri turuncu, gagası turuncu, kırmızı bir şekli var.
Evet.
Kaşları da kalın, böyle kızgın. Belli oluyor.
Kaşları da ne kadar siyahmış.
Yapıştırdım.
Ben de bir tane çıkardım.
Tamam.
Oo, Semacığım çok hızlısın.
İki tane yazı kaldı.
Ben, ben yapayım onları
Semacığım.
Evet, onları da yapıştırabiliriz kızlar.
da.
Tamam.
Yukarılara.
Dur.
Defterimizin içinde boşluk kaldı. Normalde bu tarz e, stickersları e, dolap kapaklarına,
Evet.
Al bakalım. Ben de bunu yapacağım.
duvarlara yapıştırabiliyorsunuz. Ama biz genelde defterlerimizi yapıştırıyoruz.
Arkadaşlar.
Yani iz kalmasın diye.
Ben şuraya yapıştırmak
Kesinlikle öyle.
Evet.
istedim.
Semacığım, ters yapıştırdın.
Hı.
<laughs>
Nasıl yani ya?
Der. Red yerine der.
Tamam olsun anneciğim, sorun değil.
Şöyle yapalım. Ben de yamuk yapıştırayım şöyle.
Evet, şöyle çeviriyoruz. Kızlar yapıştırdı.
<laughs>
Ben de şöyle çevirip göstermek istiyorum yakından. Evet, stickerslarımız çok güzel. Gayet de güzel bir görüntü oldu.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda e, çok eğlendik. Biz oyun hamurlarıyla bir sürü şeyler yaptık, yarışma yaptık.
Evet, çok eğlendik.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Bize abone olmayı unutmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.